Net Mobilya, Akçakale 1 Sokak, No 45 Taksim 6 Siteler Ankara'da bulunuyor. İşletme sahibi İbrahim Sarıkaya çalışmalarını anlattı.
Merhaba, ben İbrahim Sarıkaya. Net Mobilya Tasarım ve Country Mobilya işletme sahibiyim. 11 yaşında bu mesleğe başladık. Daha halen sürdürüyoruz. 2008'de de kendi yerimizi açtık. Tomburuktan kesiliyor bu ham maddesi, tomburuktan. Ondan sonra getirip işlendikten sonra kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra da işte şekiller vererek bu hale getiriyoruz. Ondan sonra satışa hazır hale geldikten sonra da işte toptancılara, aile müşterilerine, aile müşterileri boyattırıyoruz. Güzelce teslimatını yapıyoruz. Bayağı bir emek istiyor bu. Emeğimizin karşılığını çoğu zaman alamıyoruz. Onun için biz de yani hayalimiz bir mağaza açmak. Çekirdekten yetiştik. Yani okumadık ama bunu öğrendik. Bununla hayatımızı devam ettiriyoruz.